Merhaba İ D E ailesi, sekizinci sınıf çocuklarım ve L G S'ye girecek tüm öğrenciler. Öncelikle hepinize L G S'de başarılar diliyorum. Sınava sayılı günlerin kaldığı bu zamanda size bazı küçük önerilerim olacak. Öncelikle sınavda sakin olmamız gerekiyor. Çünkü kimse yokken inşa ettiğiniz bu eseri artık sergileme zamanı. Ee, bu son günlerde çalışmalarınızı hızlandırmanız ama diğer taraftan da ritminizi hiç bozmamanız gerekiyor. Konsantrasyonunuzu lütfen yüksek tutun. Ee, sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam, sözel mantık muhakeme, görsel yorumlama sorularını adet olarak daha fazla çözebilirsiniz. Çünkü ağırlığın burada olmasını bekliyoruz son yıllardaki gelişmelere bağlı olarak. Sınavda başarılar.